Uşaklı kardeşim, bugün sana senin paranın nasıl israf edildiğinin bir örneğini anlatacağım. Burası Hacıkadem Köyü kavşağı. Kuzey çevre yoludur. Bu hat buradan başlayarak devlet hastanesine kadar yaklaşık 9 kilometrelik bir hattır. Aynı hattın yanında bulunan kaldırım taşlarının, kaldırımın içerisinin maalesef bugün tamamıyla boşaltıldığını gördük. Bu da yaklaşık 150 tır yapmaktadır. Şimdi buradan belediye yönetimine ve yetkililere soruyoruz. 150 tır taş parke nerede? Yani şu soruyu kamuoyunun da bilmesi açısından 150 tır taş parkenin nerede olduğunu Uşak Belediye Yönetimine, İl Özel İdare'ye, şehrin valiliğine soruyoruz. 150 tır taş parke nerede? Şimdi bununla beraber değerli Uşaklılar, belediye yönetiminin neredeyse tamamı müteahhitlik yapmaktadır. Kendi villa yapıp villa satmaktadırlar. Yapmış oldukları villaların bahçelerinden 2 metrekare taş parke götürseler şehri ayağa kaldırırlar. Fakat aynı hassasiyet maalesef kamu malı olunca en ufak bir hamle, en ufak bir çalışma yok. Şimdi tekrardan soruyoruz. 150 tır taş parke nerede? Bununla beraber madem burayı göreceksiniz, şöyle Alettin Bey şöyle gelirseniz, şöyle gelirseniz, şöyle hocam, şu alanı gördüğünüz gibi burası hastaneye kadar, Akseköy'ün girişine kadar neredeyse tamamı bu kaldırımın içerisi boşaltılmış durumdadır. Bu da yaklaşık 150 tır yapmaktadır. Şimdi madem burayı bozacaktınız, niye yaptınız? Yaptıysanız niye bozdunuz? Bozduysanız içindeki taşları ne yaptınız? Yani hani anlaşılır gibi değil. Şimdi buraya bu taşı üretmesi ayrı bir para, getirmesi ayrı bir para, götürmesi ayrı bir para, uygulaması ayrı bir para. Bu kadar milletin parasına, vergisine düşmanlığınızı anlamış değiliz. Onun için bu konudaki gerekli soru önergemiz Uşak Belediye Meclisi'ne İYİ Parti Meclis Grubu olarak kendilerine dün itibariyle vermiş bulunuyoruz.
İlçe başkanımızın dile getirmiş olduğu konuyu Ocak ayının ilk meclis grup toplantısında belediye başkanına yazılı olarak sunduk. Ve şu anda daha önce de gelip gördüğüm, şu anda da gelip gördüğümde vicdanlarımızı sızlatan bir olayla karşı karşıyayız. Biz sorduk. Belediye başkanından bu konuyla ilgili acilen bir açıklama bekliyoruz. Çünkü burası yetimin hakkı.
Uşaklı'nın hakkı, eğer Uşaklı'nın hakkı, yetimin hakkı korunmayacaksa o zaman bu görevi hiçbirimiz yapmayalım. Ben de istifa edeyim, belediye de istifa etsin. Yetim hakkına herkes saygı duymalı. Buyurun, yetim hakkı burada.
Bu israfın bedelini bu yoksul halk 200 metre ekmek kuyruğuna bekleyerek ödüyor. Artık milletin öfkesi tsunami gibi büyümektedir. Her taraf yolsuzluk, her taraf usulsüzlük, her taraf rüşvet, her taraf israf. Artık milletin canına yetmiştir. Söyleyecek söz yoktur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.